Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Şu karşıdaki görmüş olduğunuz Tümosan 8075 traktör tanıtacağım. İlk önden geçeyim. Bu 8 adet ağırlık. Ondan sonra bu yakıt deposu. Ondan sonra bu da yağ çubuğu. Şu debriyaj pedalı. Şu arka ağırlık jantaki çıkıntı. Bu pullu indirip kaldıran kol. Bu alt çeki, üst çeki. Ondan sonra bu da elektrik giriş çıkışı. Bu da silecek suyu. Bu gaz pedalı, fren pedalı. Bu devir daim yakıt hava aldırma ciklesi. Bu marş dinamosu. Bu yakı mazot filtresi. Bu yağ filtresi. Bu da enjeksiyonu. Bu da şu takviye vitesi. Bu en soldaki ana vites. Ondan sonra şu el gazı. Ondan sonra şu kontak, bu çakmaklık, bu sinyal anahtarı, bu da çevirince far, korna, bu kuyruk milinin elektronik vitesi, bu da 4x4. Ondan sonra bu diferansiyel kilit pedalı. Ondan sonra şu el freni ya da kuyruk milin vitesi olabilir. Şu geri ileri levyesi. Şu dörtlüler. Ondan sonra şu da sigorta tablası veya çakmaklık. Neyse arkadaşlar, içinden anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz.